Merhaba çocuklar, ben Nene Hatun. bin sekiz yüz elli yedi yılında Erzurum'da doğdum. Kurtuluş Savaşı'nda kadın kahramanlarından biri olarak bilinirim. Yoksul bir ailenin el üstünde tuttuğu minik kızıydım. Babam Hüseyin Efendi, annem Zeliha Hanım'dı. Tertemiz havası, palandöken dağları ve donduran soğuğuyla bilinen bir yerde mert bir Anadolu kızı olarak yetiştirildim. doksan üç Harbi başlandığında ikisi kız altı çocuğum vardı. Rus ordusu Osmanlı topraklarını işgal ediyordu. İşgalciler yoksulluğumuza bakarak bizleri güçsüz sanıyorlardı. Bilmiyorlardı ki mücadele zenginlikte değil, yürekle kazanılırdı. Köyümüze sığınan yaralı bir askerden öğrendiğim kadarıyla bölgemizi korumak için Sultan Abdülaziz'in yaptırdığı Aziziye tabyasını Ruslar ele geçirmişti. Minarelerden çağrı yapılıyor, tellaller sokak sokak dolaşıyordu. Tüm köy toplanıp silah, taş, sopa, kazma, kürek ne buluyorsak alıp düşmanın üstüne cesaretle yürüdük. Evladımı bırakıp cepheye koştuğumda gücümün kaynağı bu bebeği bana Allah verdi. Şimdi de Yüce Allah bakar teslimiyetiydi. Herkes elinden gelenin fazlasını yapıyordu. Yoksa biliyorduk ki dinimiz, namusumuz, şerefimiz, onurumuz ellerimizden alınacaktı. Bu sebeple söylemiştim o meşhur sözü. Evladım anasız büyür de vatansız büyümez diye. Arkamda gördüğünüz Aziziye tabyasını düşmanın elinden kurtarmıştık. Tek amacımız sizlere hür bir memleket bırakmaktı. Ben sadece yurduma sahip çıkan bir kadınım. Benim için halk direnişinin sembolü fedakar Türk kadını Nene Hatun diye andılar. İsterim ki size miras bıraktığımız bu yüce vatanı daha iyi bir seviyeye getirmek için. Kendinizi geliştirin, çok çalışın, üretin, barış içinde yaşam sürmek için birbirinize değer verin. Böylece bugünleri yaşamanız için nice fedakarlıklar yapan bizlerin ruhu şad olacaktır. Ruhun şad olsun Nene Hatun.